Merhabalar gençler, dokuzuncu sınıf fizik dersi ısı ve sıcaklık ünitesi. Bugünkü konumuz ısıl denge. Isıl denge ne demektir? Isı alışverişinde bulunan iki maddenin sıcaklığının eşit olduğu durumdur ısıl denge. Isıl dengede olan iki ya da ikiden daha fazla cismin sıcaklıkları birbirine eşittir. Isı, sıcaklığı büyük olan cisimden sıcaklığı küçük olan cisme, iki cismin sıcaklığı ya da ikiden fazla cisim varsa sıcaklıklar birbirine eşit olana kadar alışveriş devam eder. X ve Y cisimlerini düşünelim. Burada eğer X ve Y cisimlerinden X'in ilk sıcaklığı Y'nin ilk sıcaklığından daha büyükse ısı X'ten Y'ye doğru ve iki cismin sıcaklığı birbirine eşit olana kadar alışveriş devam eder, ısı alışverişi. Ancak iki cisim de sıcaklığı eşit, eşit olduğu zaman artık ısı alışverişi son bulur ve iki cisim ısıl dengede olmuş olur. İki cismin birbiriyle ısı alışverişi yapıp yapmayacağına gençler, bu cisimlerin öz ısısına, ısı sahasına, kütlesi ve iç enerjisine bakarak karar veremeyiz. Ancak iki cismin sıcaklıklarına bakarak bu kararı veriyoruz. Eğer iki cismin sıcaklığı farklı ise ısı alışverişi gerçekleşeceği, iki cismin sıcaklığı aynı ise ısı alışverişi gerçekleşmeyeceğini söylememiz gerekir. K L M maddelerini, cisimlerini görelim. Eğer bu üç cisim ısıl dengede ise üç cismin de sıcaklıklarının birbirine eşit olduğunu söylememiz gerekir. Daima alınan ısı verilen ısıya eşittir yalıtılmış bir ortamda. Yani ısı alışverişi maddeler arasında, örneğin iki madde varsa iki madde arasında sadece ısı alışverişi gerçekleşiyorsa bu esnada maddelerden birinin verdiği ısı diğerinin aldığı ısıya eşittir. Elimizde iki ayrı kap ve bu iki ayrı kapta iki sıvı olsun. Eğer bu iki sıvının ısı sahası yani kütle çarpı öz ısı değerleri birbirine eşitse gençler, bu iki sıvıyı yeterince büyük bir kapta karıştırdığımızda oluşan karışımın sıcaklığı, ki buna denge sıcaklığı deriz, iki sıvının sıcaklığının aritmetik ortalamasından pratik olarak bulunabilir. Ya da bu esnada diyelim ki sıcaklığı hangisinin daha büyük? T bir daha büyük. T birin verdiği ısı, bakın T birin kütlesi çarpı ısı sahası çarpı e, T birin sıcaklığı daha büyük olduğu için denge sıcaklığı T birden küçük olmuş olur. T bir eksi T denge sıcaklık değişimi. Bu birinci sıvının verdiği ısıdır. İkinci sıvının aldığı ısı bu esnada ne kadardır? O da bu ısı değerine eşittir. M çarpı C çarpı, tabii ikinci cismin bu arada sıcaklık değişimi denge sıcaklığı T ikiden daha büyük olacağı için T denge eksi T iki olarak yazmamız gerekir. İşte bu iki formülü birbirine eşlediğimizde zaten M C'ler sadeleşecek. Buradan T denge sıcaklığı T bir bölü T iki, T bir artı T iki bölü iki, zaten bu formül buradan geliyor sevgili gençler. Yani buradan da bulabilirsiniz. Pratik olarak bu şekilde de bulabilirsiniz.
Eğer sıvılar karıştırıldığında denge sıcaklığı iki sıvının ısı sahası birbirinden farklıysa gençler, ısı sahası büyük olana daha yakın oluyor. Ne demek istiyorum? Elimizde iki sıvı olsun, birinin sıcaklığı otuz, birinin sıcaklığı altmış olsun. Tabii ki burada eğer iki sıvının ısı sahası eşit olursa karışımın denge sıcaklığı kırk beş oluyor. altmış artı otuz bölü ikiden karışımın denge sıcaklığı kırk beş bulunmuş oluyor. Eğer ısı sahası sıcaklığı altmış olan sıvının daha büyükse artık denge sıcaklığı gençler nereye düşüyor? kırk beş ile altmış arasına düşüyor. Yani iki sıvının denge sıcaklığının kırk beş ile altmış arasında olduğunu söyleriz artık. kırk beş olduğunu söylemeyiz. Eğer ısı sahası sıcaklığı küçük olan sıvı yani otuza daha yakınsa, yani e, sıcaklığı otuz olan sıvının ısı sahası altmış olan sıvının ısı sahasından daha büyükse de bu defa bu iki sıvıyı karıştırdığımızda karışımın denge sıcaklığı otuz ile kırk beş arasına düşmüş oluyor. Örneğin otuz ikidir karışımın denge sıcaklığı artık. artık. Ancak dikkat ederseniz her durumda karışımın denge sıcaklığı otuz ile altmış arasına düşmek zorundadır. Ne zaman tam ortasına düşer? Eğer bu iki sıvının ısı sahası birbirine eşitse karışımın denge sıcaklığı da bu iki sıvının sıcaklığının aritmetik ortalaması yani tam ortası olmuş olur. O zaman sorumuza bakalım. K L kaplarında on santigrat derece ve altmış santigrat derece sıcaklığında su vardır. Buna göre bu kaplar yeterince büyük bir kapta homojen karıştırılırsa karışımın denge sıcaklığı aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi bu iki kapta da su olduğu için yoğunluk eşittir kütle bölü hacimdir bakın. Bu iki kaptaki sıvıların hacimleri aynı zamanda kütleleriyle orantılı olmuş olur. K kabının L kabına göre daha dar bir kap olduğunu görüyoruz. Yani L kabındaki suyun hacmi daha büyük. O zaman L kabındaki suyun kütlesi de daha büyüktür. Isı sahasına gitmeye çalışıyorum. İkisi de su olduğu için öz ısıları aynı. Ancak L kabındaki suyun kütlesi gençler K kabındaki suyun kütlesine göre daha büyük olduğu için L kabındaki suyun ısı sahasının daha büyük olduğu anlamına gelir. Eğer ısı sahaları eşit olsaydı bu karışımın denge sıcaklığı on artı altmış yetmiş bölü ikiden otuz beş derdik. Ancak L'nin ısı sahası yani sıcaklığı daha büyük olan sıvının ısı sahası daha büyük olduğu için karışımın denge sıcaklığı otuz beş ile altmış arasına düşmelidir ki bu da kırk olarak bir tek E şıkkında var. Zaten öyle olması lazım. Dolayısıyla sorunun cevabı E şıkkı olmuş olur. Çıkmış bir soru ısı ve sıcaklık ile ilgili kesinlikle doğrudur demiş. Bir madde ısı verildiğinde sıcaklığı artar. Her zaman değil gençler. Eğer madde hal değiştiriyorsa, eriyorsa ya da kaynıyorsa aldığı ısı sıcaklığını değiştirmeyecektir. kırk santigrat derece sıcaklıktaki bir maddenin sıcaklığı yirmi santigrat derecedeki bir maddenin sıcaklığının iki katıdır. Değildir. Eğer kırk Kelvin deseydi, kırk Kelvin yirmi Kelvin iki katıdır deseydi doğruydu ama bu doğru olmaz. Soğuk bir günde dışarıda bir süre beklemiş ve ısıl dengeye ulaşmış olan masanın tahta ve demir kısımlarının sıcaklıkları aynıdır. Evet, bu kesinlikle doğrudur gençler. Ancak Tabii bu soru tarzını da bir iki sene üst üste sordular. Ancak biz bu e, tahta ve demir kısımlara dokunduğumuzda demir kısmı daha soğuk hissederiz. Bunun sebebi tahta ve demirin sıcaklıklarının birbirinden farklı olması değildir. Demirin daha iyi bir ısı iletkeni olmasıdır gençler. O zaman bu sorumuzun cevabı C şıkkı yalnız üç olmuş olur. Isıca yalıtılmış ortamdaki bir üç sistemleri şekildeki gibidir. Hangi sistemlerde ısı alışverişi olur? Hemen sıcaklıklara bakacaksınız gençler. Isılara, kütlelere bakmanıza hiç gerek yok. Şekil birde sıcaklıklar farklı maddelerin, cisimlerin, o zaman ısı alışverişi olacak. Şekil ikide sıcaklıklar aynı, ısı alışverişi olmayacak. Şekil üçte sıcaklıklar farklı, ısı alışverişi olacak. O zaman C şıkkı bir ve üç sorumuzun cevabı olur. Yine çıkmış bir soru. Tamamen yalıtılmış bir ortamda yalnızca iki tane katı cisim bulunuyor. Kütleleri, ilk sıcaklıkları ve yapıldıkları maddeler birbirinden farklı olan bu iki cisim birbirine temas ettiriliyor. Bu cisimlerle ilgili yargılardan hangileri doğru olur? Isı sıcaklığı yüksek olan cisimden düşük olan cisme doğru geçiş yapar. Doğru. Isıl denge durumunda iki cismin sıcaklığı birbirine eşittir. Evet, bu da doğru. Yeterince aynı ortamda kaldıklarında denge sıcaklığı büyük olan kütleli cismin ilk sıcaklığına daha yakın olur. Şimdi burada gençler öz ısılarını bilmiyoruz. Eğer öz ısıları eşit olsaydı kütlesi büyük olan ısı sahası daha büyük olmuş olacaktı ki bu doğru olurdu. Ama burada öz ısılarını bilmediğimiz için sadece kütleye bakarak yorum yapmıyoruz. Isı sahasına bakarak yorum yapıyoruz. Dolayısıyla bu yanlış olur. Bu ifade yanlış olur. Sorumuzun cevabı da bir ve iki B şıkkı olmuş olur. Şekildeki X, Y, Z kaplarının yarı yüksekliğine kadar K sıvısıyla, boş olan kısımları ise L sıvısıyla dolduruluyor. T K büyüktür T L. Ben bu tarz sorularda hemen e, değer veriyorum gençler. Yani K sıvısının sıcaklığı L'den daha büyükmüş. Özellikle Y kabından devam edelim ve ikiye bölünen değerler olsun. altmışa yirmi dedim. Sıcaklıklarına. Şimdi burada K ve L sıvılarının da soruda herhangi bir şey yok. Aynı cins olduğunu düşünüyorum. Yani öyle tabii ki üstte kaldıklarına göre, karışmadıklarına göre öyle düşünmemem gerekiyor ama düşünebilirim. Bu sorunun çözümünde bir cevabı değiştirmez. O zaman K ve L'ye bakacak olursam yani burada ısı sahalarının eşit, hacimlerinin eşit olduğunu görüyorum çünkü. Denge sıcaklığı, denge sıcaklığı bu iki sıvı karıştırılırsa gençler altmış yirmi daha seksen bölü ikiden kırk olur. Z kabına bakacak olursam altta kalan K cisminin hacminin dolayısıyla kütlesinin dolayısıyla ısı sahasının daha büyük olduğunu düşünebilirim. O zaman böyle bir durumda denge sıcaklığı kırk ile altmış arasına düşer. elli olabilir mi bu kap için? Olabilir tabii ki.
X kabında ise bu durumun tersi olur. Denge sıcaklığı L'ye yani yirmiye daha yakın olur. Isı sahası eşit olduğunda denge sıcaklığı kırk olduğu için X kabında denge sıcaklığı kırk ile yirmi arasına düşer. otuz olabilir mi? Olabilir. O zaman kaplardaki denge sıcaklıkları sıralaması <clears throat> Z kabının sıcaklığı elli kırktan büyüktür gençler. kırk da otuzdan büyüktür. Yani sıcaklık sıralaması T Z büyüktür, T Y büyüktür, T X şeklinde C şıkkı sorumuzun cevabı olmuş olur. Bu da yine güzel bir soru. Isıca yalıtılmış bir ortamdaki K L cisimleri birbirine dokunduruluyor. Buna göre cisimlerin sıcaklık zaman grafiği hangileri gibi olabilir? Bakın şekil birde, bu da yine düşünme gerektiren çok da kolay bir soru değil açıkçası. K cismi L'ye ısı veriyor ki bu esnada L'nin sıcaklığı artıyor ve K'nın sıcaklığı değişmiyor. Böyle bir durum olabilir mi? K örneğin su buharı ise suya dönüşüyorsa bu esnada dışarıya ısı verecek. L'nin sıcaklığını arttıracak. K'nın sıcaklığı yüz derece olabilir. Hatta bu esnada su buharının L'ye verdiği ısı L'nin sıcaklığını da yüze getirebilir. Ve bu esnada bu esnada halen K cismi hal değiştiriyor olabilir. Denge sıcaklığı yüzde eşit olabilir. İkinci e, şekle bakacak olursak K ve L'nin ilk sıcaklığı birbirinden farklıdır. K'nın sıcaklığı daha büyüktür. Bu esnada K L'ye ısı verir ve arada bir yerde denge sıcaklığı eşitlenebilir. Örneğin K'nın sıcaklığı altmıştır. L'nin sıcaklığı yirmidir. Bir önceki örnekten de yola çıkarak. E, denge sıcaklığı da altmış ile yirmi arasında herhangi bir değer olabilir. kırkta sıcaklıkları eşitlendi örneğin. K L'ye ısı verdi, sıcaklığı azaldı. L K'dan ısı aldığı için sıcaklığı arttı. Tam kırk derecede ısı alışverişi bitti gençler. Şekil üç olabilir mi? Bakın şekil üçten şekil birden yola çıkın. K L'nin sıcaklığını arttırdı. Hal değişimi oldu. Diyelim ki su buharı suya dönüşüyordu. Ee, L'nin sıcaklığını artırıyor artırıyor ama bu sırada artık su buharının tamamı suya dönüştü. yüz derece elimizde su var. yüz derecedeki su L'ye ısı verme halen devam ederse sıcaklığı azalır. Ve arada bir yerde dengeye gelebilirler mi? Şekil ikide olduğu gibi tabii ki. Dolayısıyla bu durum da söz konusu olabilir. O zaman bu sorunun cevabı bir iki üç E şıkkı olmuş olur. Enerji iletim yolları ve enerji iletim hızı. Üç çeşit enerji iletim yolundan bahsedeceğiz. İletim yoluyla ısının yani enerjinin yayılması. Bu katılarda söz konusudur. Sadece katı maddelerde görülür gençler, unutmayalım. Mesela bir metal çubuğun alüminyum, demir, bakır, gümüş bir ucunu ısıttınız. Burada bu tanecikler daha çok titreşecek ve titreşerek yanındaki moleküle çarparak enerji aktarımı söz konusu olacak. İşte bu şekilde ısının iletim yoluyla ısınması. Mesela biz bu çubuğun bu ucunu ısıttık ama diğer ucu da ısınması ısının burada iletim yoluyla iletildiğinin göstergesidir. Sadece katılarda söz konusudur. Unutmayalım.
Isı iletim hızı nedir peki? Isı iletim hızı maddelerin cinsine, boyutlarına ve sıcaklıklarına bağlı olarak değişir. Formülü şudur. Q bölü delta T. Burada maddeden geçiş yapan ısı miktarı, zamanla geçiş yapan ısı miktarı ısı iletim hızı olarak karşımıza çıkar. Eksi K çarpı A çarpı delta T bölü delta X'tir. Buradaki K değeri maddenin ısı iletkenliğidir. Yani maddenin cinsine bağlıdır. A değeri maddenin yüzey alanıdır. Şurada görüldüğü gibi. Delta T değeri burada sıcaklık farkıdır. Örneğin hangi yüzey daha sıcaksa T iki daha sıcaksa T iki eksi T bir olarak yazılır. Bölü delta X. Delta X de bu malzemenin kalınlığıdır gençler. Dikkat ederseniz burada kalınlık artarsa ısı iletim hızı azalır. Sıcaklık farkı artarsa ısı iletim hızı artar. Zaten evimizin içerisinin sıcaklığı ile dışarının sıcaklığı, eğer dış hava çok soğuk olduğunda içeriden dışarıya ısı geçişi daha çok olduğu için evin sıcaklığını dengesi, sıcaklık dengesini korumak daha zordur. Yani içeriden dışarıya daha çok ısı geçişi olur. Isı iletim hızı artar. A nedir? Yine gençler, camlarınızı düşünün, evlerinizin camlarını. Ev camları büyüdükçe dışarıya kaçan ısı miktarı ya da dışarıya geçiş yapan ısı iletim hızı arttığından dolayı e, daha çok soğuma gerçekleşir evin içerisinde. Bu yüzden soğuk bölgelerde, özellikle İç Anadolu'da evlerin camları daha küçük yapılır. Eksi nedir? Burada eksi ısı geçişi anlamında olduğu için. Bazı maddelerin iletkenliklerini vermiş. Mesela gümüşün iletkenliğini dört yüz yirmi olarak görüyoruz. Yine suyun iletkenliği sıfır santigrat derece sıfır elli altı, yirmi santigrat derecede sıfır elli dokuz. Yani sıcaklık artışı ısı iletim hızını e, ne yapıyor? Isı iletkenlik katsayısını gençler arttırıyor. Konveksiyon, diğer adıyla taşıma yoluyla ısının yayılması. Kalorifer ilk olarak şu üst kısımdaki hava moleküllerini ısıtır. Isınan hava moleküllerinin hacmi artar. Hacim artınca kütle sabit. Bu hava moleküllerinin öz kütlesi azalır. Öz kütlesi azalan hava molekülleri, üst tarafta ise daha soğuk öz kütlesi daha büyük olan hava molekülleri var gençler. Öz kütlesi azalan hava molekülleri üste çıkarken öz kütlesi büyük olan hava molekülleri aşağı iniş yapar. Bu şekilde yer değiştirme yoluyla ısı odanın her tarafına yayılır gençler. İşte buna ısının konveksiyon taşıma yoluyla yayılması diyoruz. Gazlarda ve sıvılarda geçerlidir. Gazlarda ve sıvılarda geçerlidir. Işıma yoluyla ısının yayılması. Mutlak sıfır, yani sıfır Kelvin sıcaklığın eksi iki yüz yetmiş üç santigrat derecenin üstündeki tüm sıcaklıklarda ışıma yoluyla ısının yayılması söz konusudur. Bizim vücudumuz da ışıma yoluyla e, ısıma, ısının ışıma yoluyla yayılması vücudumuzda da söz konusudur gençler.
Koyu renkli cisimler ışığı daha fazla soğurduğu için, yani tuttuğu için sıcaklığı daha fazla artar. Tabii güneşin dünyamızın ısıtması da ışıma yolu ile, diğer adı ile e, radyasyon yolu ile ısının yayılmasına örnektir. Isı iletim ve konveksiyon yönteminde gençler maddesel ortam olmadan yayılmazken ışıma yolu ile iletiminde ise maddesel ortama ihtiyaç yoktur. Yani güneş ışınları, güneş ışınları nedir? Milyonlarca kilometre uzaklıktan dünyamıza ulaşıyor. Yani maddenin olmadığı ortamdan dünyamıza ulaşabiliyor gençler. Burada yanan odun e, görüyoruz. Eğer elinizi bu şekilde tam yanan odun, yani alevin üst kısmında tutarsanız konveksiyon ile ısının iletilme durumu daha fazladır. Burada ışıma da yok mu? Tabii ki su var. Göstermemiş ama burada ışıma da söz konusu. İletim yoluyla ısının iletilmesi burada nasıl gerçekleşir? Bir metal çubuğu buraya getirdiniz. Metal çubuğun bir ucu ısınırken aslında ısı burada titreşim yoluyla elinize kadar ulaşır. İşte bu iletim yoluyla ısının iletilmesine örnektir. Eğer elinizi bu şekilde alevlerin yanında tutarsanız ve yine de ısınırsanız, ki ısınıyoruz, bu da ışınma yoluyla ısının yayıldığına güzel bir örnektir. Bu videomuz bu kadardı gençler. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın.